Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün horror, yani korku ormanını oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz ses verelim. Arkadaşlar, bu seri seri gelecek, bir bölüm iki bölüm diye 5 bölümden oluşacak. Gerçekten çok korkunç bir oyun. Sizin için oynayın, sizin için değer yani. Altımıza sıçacağız ama. Kapat gözünü abi. Ebesin amca. Kapat. Abi karşımıza çıkacaklar bunlar, biliyorum ya. Hep kaç. Altıma sıçtım. Abi git şuradan. Gerçekten ben böyle oyunları oynayamam arkadaşlar ama sizin için. Kapatıyorum şu an gözümü. Gözümü kapatarak ilerliyorum. Doğru yolda mıyım? Hadi. Ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar, bu arada ben bunu oynayamayacağım için seri seri gelemeyecek. Bu tek bölüm olacak. Yani fazla oynayamıyorum ben böyle korku oyunlarını arkadaşlar. Yoksa sizin için değer. Abi ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar, bu arada video 5 dakika falan olacak. Fazla çıkmak istemiyorum çünkü şarj az. Gördüğünüz gibi oyundan çıkıyor şöyle. Şarj 2 arkadaşlar. Şarjım da alın. Şarj olunca böyle Adam gitti. Gitti, şimdiki önümüze çıkar. Ben biliyorum abi bunların oyunu. Hayır. Ne oluyor lan? <laughs> Kafamı duvara vurdum lan. <laughs> Arkadaşlar, kafam gitti. Arkadaşlar, bu son deneyişimiz. Gözümü kapatarak oynuyordum şimdilik. Tam gözümü açtım, karşıma çıkıyor yani. Üstüne üstüne gideceksiniz bunlar. Korkuyorum. Ya abi, arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın.